Okulumun müdürünü kayda basmışım, hiç konuşmuyorum. Selam Cevat, Mustafa Şentürk, Yıldız Bilgisayar 2.
Alo.
Müdürüm Mustafa Şentürk, İrem Şentürk'ün velisi. Belki hatırlarsınız, belki hatırlamazsınız.
Merhabalar, merhabalar Sayın Velim.
Nasılsınız müdürüm?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Sağ olun, idare ediyoruz biz de. Malum zaman bir senedir öyle bir şekilde zamanı geçittiriyoruz. Yani sizde yaramaz bir şey. Hatırladınız mı müdürüm? Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisi.
Evet, şeyden, Mepal'den.
Efendim?
Mepal'den.
Yok yok, Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisi İrem Şentürk benim.
Tamam, tamam, özür.
Biraz iri yarı böyle kocaman bir adam. Tuhaf böyle uzun saçlı, tuhaf küpeli bir adam. Belki hatır.
Tamam.
<laughs>
Tamam, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Özür.
İyisiniz müdürüm. Çok zor sizin de kaç tane, en az bir 500 tane, belki de başka okulunuz da var. Bu okul var mı başka okulunuz müdürüm?
Var, 4, 4, 5, 5.
Hay maşallah. Özel idare, vay maşallah ya. Allah yardımcınız olsun. Zor sizin de o kadar veliyi hatırlamanız.
Şeyimiz bu. Yani İrem'i hatırladım şimdi böyle birden o bazen şeyde çok sokakta karşılaşıyoruz mezunlarla ya da öğrenciler.
Yok yok, biz hala 11'deyiz. Biz 11'deyiz müdürüm biz o.
Biliyorum, biliyorum, evet, biliyorum.
Eyvallah müdürüm. Müdürüm.
Bazen aynı adlı soyadlı öğrencimiz oluyor bazen vallahi.
Eyvallah. Var tabii canım. Babasının da kızının da çocuğunun adı aynı olan, soyadı aynı olan veliler bile şeyler bile vardır ya. Aynı veli, aynı çocuk, aynı <laughs> çocuk, aynı veli. Müdürüm ne yapacağız pazartesi günü? Bize bir şey söyle.
Tamam, şöyle diyeyim size. Normalde yarın ve öbürsü gün kurumun bir kısmını çağıracağız. Öğretmenlere atacak bugün mesaj. Yani Perşembe, Cuma şöyle bir çocuklarla bir işte şey işte. Biraz böyle hoş geldiniz, nasılsınız okula şey. Normal sınav programını yani açıkça biraz da formalite olacak.
Güzel hocam, güzel hocam. Ben çocuğumu okula göndermeyi düşünmüyorum.
Tamam.
Yani şöyle bir durumum var benim. Bakın bir senedir biz bu çocukları bir şekilde kolladık. Şimdi şu anda ben 3000 vakayla çocuğumu dışarı çıkarmadım. Şimdi 11.000, 12.000 vaka. Çünkü bakın Ben Bademli köyündeyim. Bir şekilde izole bir ortamdayım. Allah'ıma şükürler olsun. Ama burada büyüklerim var, dedem var, babam var, yani yaşlı insanlarım var. Elimden geldiğince izole bir şekilde bir senedir ki hatta birbirimizin kafasını yiyecek kadar bir hale geldik yani ama herkesi kendi yaşam alanını, odalarında, dijital ortamlarını kuraraktan bir şekilde ayarladım. Kendiminki de dahil olmak üzere. Şimdi sırf ben bir de şimdi baktım benim kararımın altında veli rızası şarttır diyor.
Tabii tabii o var zaten.
Ama şimdi benim rızam yok. Ama şimdi benim rızam olmadığı için de benim çocuğum eğer sınavımdan sıfır alacaksa ben orada bir mağduriyet yaşarım.
Yok, şöyle yapalım, bu tür kritik durumlarda biz öğrencimizin tek istediğiniz zamanda sizin de güvenli gördüğünüz bir ortamda tek sınav yapacağız. Öyle düşünün. Diğer türlü yani bir şekilde diyor dönem notu oluşsun. Yani sizin de yani
O zaman
yok sınav yaparız, oldu mu?
süper olur hocam. Benim sınava girmem çünkü
Odam doldur, burada gelir çocuk.
hiç sorun yok. Benim not ortalamam çok yüksek. Ben her türlü sınava girerim ama hocam bunu dijital ortama niye dökemiyoruz? Niye dökemedik?
Sınavları işte bakanlık onu verse bizim için de kolay.
Ya hocam ben araştırdım, baktım açık lise çok büyük kalabalık ve yıllardan beri dijital ortamda bir hafta süre vererekten çok güzel bir şekilde oluyorlar bu sınavları. Ki hatta yeni baktım kopya konusunda da çok güzel sık şeyleri var, çözümleri var. Başka pencere açmama, işte ayna sistemi, çok güzel sistemleri var.
Ona da hazırlandık ama maalesef yani çocuklar muhtemelen artık arada sıkıştı kaldı dönem.
O zaman hocam ben ev dilekçemi gönderiyorum, talebimi iletiyorum. Herhalde bu ileriki 1-2 hafta içerisinde sınavlardan sonraki bir zamanda bu çözüme ulaştırılacaktır tahminim öyle veyahut da bir çözüm üretilecektir.
Yani şöyle diyelim ki atıyorum sınav saat 1'de filan normal sınav bitiyor. Siz 3'ten sonra işte 4 ile 5 arası gelip işte aslında laf aramızda biraz da formalite olacak sınav, anlatabildim mi?
Biliyorum hocam, biliyorum. Bakın ben bunu Ankara'yla da görüştüm. Bu 40 dakikalık normal çocukları alacaklar. Çünkü üzmemek. Çünkü Ziya hocam diyor ki, ben çok yakından takip ediyorum. Ziya hocam diyor ki ya arkadaşlar size bir not vermemiz lazım. Not vermek için de bu sınavın olması lazım. Gelin 40 dakika bunları bir halledelim, hemen salacağız sizi, korkmayın diye ama ya hocam yani bunun dolmuşu var, bunun otobüsü var, servisi var. Tekrar indir, tekrar bindir, tekrar o kalabalığın içerisine sok. Size de yazık. Belki de benim çocuğum da var, değil mi? Siz de, ya siz öğretmenler Allah yardımcınız olsun. Sizinkisi çok daha zor. O kadar çocuğu şimdi hatta oradan birkaç tane hocayla görüştüm ben senin okulundan. Ya Sami Evkuran zaten 300 kişilik bir okul. Ya 300 kişilik okulda ya kendi alanı da küçük. Bunun yarısını oraya soktuğun zaman yine kalabalık olacak. Zor ya zor. Allah yardımcınız olsun.
Da var.
Zor, çok zor. Bakalım ne olacak. İnşallah güzel şeyler olur hocam. Ben o zaman dilekçelerimi size bir şekilde okula göndertiyorum. Hem faksınız var mı hocam okulun?
Fax artık kullanmıyoruz şeyden dolayı, elektronik ortamdan dolayı.
E-mail olarak mı göndereyim yoksa tebligat olarak? Ben posta yoluyla göndereyim. Pazartesiye kadar ulaşır. Tamamdır hocam, tamamdır.
Yeterli de mecburen belge koyacağız.
Tabii tabii tabii, mecbur o evrağın orada durması lazım. Çünkü karşılıklı bir mağduriyet olmaması için onun durması lazım.
Yani sınavla ilgili gerekirse
Tabii tabii tabii. Mücbir sebep zamanındayız. Yani bunun gerekçesi bile yok. Direkt ve en dilekçenin başına mücbir sebeplerden dolayı bunu demem bile benim yeterli yani. Yok, ben bir senedir bu kadar tedirgin yaşarken, bu kadar izole yaşarken şimdi birdenbire ben o kalabalığın içerisine sokup 2 saat sonra ben tekrar çocuğumu alıp eve getirtemem ya, yapamam. Yani hem çocuğuma yazık, hem buradaki insanlara yazık, hem oradaki herkese yazık ya, günahtır. Burada bir yanlışlık var ama ve lakin inşallah düzeltirler. Benim hala da ümidim var bir şekilde. Niye bunu ikinci dönem Nisan ortasında 16'sında olan ikinci sınavlarla beraber dijital yapılmıyor ki? Bu kadar zor bir şey değil ki.
biz maalesef gelene şey
Anlıyorum hocam, anlıyorum hocam, anlıyorum. Ne gelirse onu uymak zorundasınız. Peki hocam, çok teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Kolay gelsin hocam. Sağ olun. Duydunuz. Hocam diyor ki bir şekilde yalnız sınav yapacağız o zaman diyor. Olur, hiç en güzeli. Yani yapabileceğimiz bir şey yok. Bir şekilde ben bu dilekçeyi yazacağım, göndereceğim. Bana yapabileceğim bir şey yok. Yani ben çocuğumu o kalabalığın içerisine sokmak istemiyorum. Dijital olmamasına da herhangi bir sebep de yok. Online çevrim içi. Evet tayfa, benim kendimce bulduğum çözüm budur. En azından şöyle yapacağım ben kendi çocuklarım için. Ben dilekçemi yazacağım. Mücbir sebeplerden ötürü ben o kalabalığa çocuğumu sokmak istemiyorum. Sınav konusunda bana başka türlü yardımcı olunması istiyorum. Bu kadar. Ama tek kişilik izole tek bir sınıfta mı 40 dakikalık bir sınav mı oluruz, ne olursak bilemem ben. Ben bu şekilde bir talepte bulunacağım. Diğer insanları, sizleri bilemiyorum. Nasıl yaparsınız inanın bilmiyorum. Dikkat edin kendinize, üzmeyin kendinizi. Bir şekilde entelektüel kafayla kaliteli yaşam platformunuzu oluşturun. Okey? Dikkat edin. Hadi bye. Görüşürüz. Peace.